Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda sizlere ESP32 kartlarla Bluetooth Low Energy teknolojisinin nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Hadi isterseniz başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ESP32 kartların en önemli özelliklerinden bir tanesi de üzerindeki tümleşik Wi-Fi yongası ile beraber içerisinde bir adet de Bluetooth entegresi bulunması. Bu sayede bu kartları Bluetooth üzerinden haberleştirmemiz mümkün oluyor. Bluetooth deyince aklımıza gelen bir diğer kavram, son günlerde moda olan bir kavram ise BLE yani Bluetooth Low Energy. Peki Bluetooth Low Energy nedir? Bluetooth Low Energy'nin detaylarına yine yansı kısmında teorik olarak detaylı değineceğiz. Fakat kabaca söylemek gerekirse Bluetooth'un çok daha az enerji harcayan versiyonu diyebiliriz. Bu projede sizlerle birlikte Bluetooth Low Energy'nin ne olduğunu ve ESP32 kartlarla nasıl kullanıldığını yakından incelemeye çalışacağız ve buna yönelik bir proje yapacağız. Elimizde bulunan BMP 180 sensörden okuduğumuz verileri ESP32 üzerinden, Bluetooth üzerinden yayınlayacağız ve cep telefonuna kuracağımız basit bir Bluetooth algılayıcı uygulama vasıtasıyla verileri okuma şansımız olacak. Temel olarak bir Bluetooth üzerinden veri aktarımını gerçekleştirmiş olacağız. İsterseniz şimdi teknik detaylar için bilgisayar tarafına geçip konuya biraz daha yakından bakalım.
Evet, Bluetooth Low Energy nedir arkadaşlar? Bluetooth Low Energy daha az enerji harcayan yeni bir Bluetooth versiyonudur. BLE'nin amacı kısa mesafede küçük boyutlu veri aktarımı. Klasik Bluetooth yerine BLE'de bağlantı sürekli aktif tutulmuyor. Bunun yerine sadece veri aktarımı gerektiğinde bağlantı kuruluyor ve bu sayede de yaklaşık 100 kata varan bir enerji tasarrufu sağlanabiliyor. Teknolojinin özünde bu yatıyor. Kullanım alanlarına bakacak olursak son dönemde yaygınlaşan giyilebilir teknolojik cihazlar, sağlık takip ürünleri, akıllı saatler, akıllı ev cihazları gibi küçük boyutlu ve az enerjiyle çalışması arzu edilen sistemlerin mobil cihazlarımızla bağlanmasında sıkça kullanılan bir teknoloji aslında. İki farklı cihaz tanımlaması yapılabiliyor BLE için. Bunlar server rolü ve client rolü, yani sunucu ve istemci rolleri. ESP32 client veya server olarak da çalışabiliyor. Server kendi varlığını etrafa yayınlıyor ve bu sayede de diğer istemci cihazlar tarafından bulunabilir hale geliyor. İstemciler de bu sunucuya bağlanarak sunucu üzerindeki verileri alıp kullanabiliyorlar. İster gösteriyorlar, isterse kullanıyorlar. Bu istemciler çevredeki cihazları tarayıp aradığı server'ı, sunucuyu bulduğunda da bir bağlantı oluşturuyorlar ve yeni verileri dinliyorlar. Buna da noktadan noktaya iletişim metodu deniyor aslında. Bunun dışında iki farklı daha iletişim metodu var bu teknolojide. Bunlardan birisi broadcast, diğeri de mesh network modları. Broadcast modda bir sunucu kendine bağlı birden fazla client'a aynı veriyi hepsine birden yayınlıyor. Mesh Network'te ise tüm cihazlar birbirlerine karşılıklı olarak veri alıp gönderebiliyorlar. Şekilden de görüneceği üzere buradaki server yani sunucu bir adres yayınlıyor. Yani kendini yayınlıyor, varoluşunu yayınlıyor. İstemciler de bunu bulup bağlantı kurarak bağlanıp ilgili verileri bu sunucu üzerinden alıyorlar. Şimdi GATT diye bir kavram var. Bu nedir? Generic Attributes, yani genel özellikler kavramı aslında. Bu kavram ile BLE cihazlara bağlandığımızda veri erişimi için hiyerarşik bir yapı oluşturulmuş oluyor. Bu da standartizasyon ve farklı cihazlar arasında veri iletişimi için önemli bir yapı aslında bu hiyerarşik yapı. Bu sayede cihazların veri alışverişinde standartizasyon sağlanabiliyor. Bu yapıda bakacak olursak en üstte profil var. Bu profil bir veya birden çok servisin birleşiminden oluşuyor. Her bir servisin ise kendine ait en az bir adet karakteristiği var. Bu karakteristiğin içinde de veriler bulunuyor. Temel olarak bakacak olursak bir örneklendirelim bunu. Biraz soyut kalabilir bu kavram. Diyelim ki profil sağlık verileri profili olsun. Servis kan basıncı bilgisi diyebiliriz. Karakteristik bu bilgiye yazma, okuma, yayınlama ne yapılacağını belirliyor. Value ise, buradaki value ise bu ölçüm sonucunda elde edilen değer aslında. Karakteristikler az önce de söylediğimiz gibi veriye nasıl davranılacağını gösteriyor. Ne tür karakteristikler var? Yayın, oku, cevap beklemeden yaz, yaz, bildir, göster, daha doğrusu işaret et, imzalı olarak, yetkili imzalı olarak yaz ve diğer özellikler olarak başlıca karakteristik tanımlamaları var. Biz genelde bunlardan notify, read, write bunları kullanıyoruz. Her bir servis, karakteristik ve tanımlayıcı bunların her birinin UUID, Universally Unique Identifier olarak adlandırılan 128 bitlik kendine özel bir ID numarası var. Bir adresi var diyebiliriz. Dünya üzerinde üretilmiş BLE cihazlarındaki benzer servisler için standart kullanılan UUID'ler mevcut aslında. Diyelim ki işte bir akıllı saat üzerindeki veya bir Bluetooth kulaklık üzerindeki UUID'ler standart olabiliyor ki cihazlar bağlandığında ha evet bu bir kulaklık, ses transferi yapacak, şunu yapacak, bunu yapacak diye ortak bir tanımlama olsun diye. Fakat biz buna rağmen UUIDgenerator.net denen UUID üretme web sitesi üzerinden de istersek random olarak kendi özel UUID'imizi oluşturabiliyoruz. Özetleyecek olursak aslında UUID o cihazın sağladığı servis, karakteristik ve tanımlama bilgileri için özel olarak ayrılmış bir ID bilgisidir ve o bilgiyi o Bluetooth cihazı özel kılar. Veri yapısını da buradan görebiliriz. Peki biz ESP32 kartlarında bu BLE'yi nasıl kullanacağız? Şimdi biz videonun giriş kısmında da söylemiştik. ESP32'nin diğer kontrolcülerden ayıran en önemli özelliklerden biri üzerine hem Wi-Fi hem de tümleşik Bluetooth entegresinin olmasıydı.
ESP32 üzerindeki bu yonga BLE 4.0 teknolojisini destekliyor. Bu sayede de aslında önemli bir özellik sadece Android cihazlarla değil iOS cihazlarla da birlikte kullanılabiliyor. Biliyorsunuz ki HC0506 gibi Arduino'da kullandığımız Bluetooth'lar, modüller sadece Android cihazlarla bağlantı kurabiliyordu. iOS cihazlarla kullanmak için daha yüksek maliyetli olan BLE 4.0 destekleyen Bluetooth sensörler kullanmak gerekiyordu. Ama ESP32'nin içinde bu mevcut. Herhangi başka bir modüle ihtiyaç duymadan kullanabiliyoruz. Fakat bu özelliği kullanmak için kütüphane yöneticisinden ESP32 BLE Library for Arduino IDE kütüphanesini kurmamız gerekiyor. Bu bütün dersteki linklerin hepsi videonun açıklama kısmında olacak. Bu kütüphaneyi yüklediğimiz zaman ister sitesinden indirip klasöre koyup isterse kütüphane yükleme yardımcısından Arduino'dan yüklediğimiz zaman şöyle ESP32 BLE Arduino kütüphanesinin örnekleri içerisinde birçok aslında örnek mevcut. Biz de bugün kodumuzda buradaki server kodundan değiştirerek zaten kullanacağız. Hangi rollerde çalıştığına dair çeşitli kodlar da burada var. ESP32 üzerinde kullanmak için tanımlama kısmında şu kütüphaneleri çağırmamız gerekiyor. Sonra da setup kısmında birçok gerekli tanımlama var. Bunların detaylarına kod kısmında değineceğim. Biz örnek uygulama ne yapacağız? Bu örnekte bu konuya yeni girdiğimiz için basit tutmak adına ESP32 kartına server kodunu yükleyeceğiz ve BMP180 sensörün okuduğumuz sıcaklık verisini Bluetooth üzerinden yayınlayacağız. Bir sunucu olmuş olacak bizim ESP32 kartımız. Bulunabilir hale gelecek ve bu veriyi etrafa yayınlayacak. Mobil cihazımıza yükleyeceğimiz BLE Scanner App uygulaması bu hem Android Market'te hem iOS Market'te mevcut, ücretsiz. Bu uygulama ile de ESP kartımıza mobil cihazımız üzerinden bağlanarak sensör verilerini okuyup almış olacağız. Bir sonraki projemizde artık bu BLE'ye giriş yaptığımız için, BLE'yi kullanır hale geldiğimiz için bu sefer mobil cihazımızdan ESP32 kartımıza komutlar gönderip kart üzerinden bir sistemi kontrol edeceğiz. Bu uzaktan kontrollü, Bluetooth kontrollü bir araba olacak. Bunun için de DABBLE adı verilen çok güzel bir uygulama var. Bunu yine manuel yöntemle yapmak mümkün ama karmaşık. O yüzden daha da basitleştirmek ve pratik hale getirmek, keyifli hale getirmek için hem iOS hem Apple Market'te mevcut olan bu DABBLE uygulamasını kullanarak onun üzerindeki kumanda mantığıyla ESP32 kartımızın içine de DABBLE kütüphanesi vasıtasıyla uygun kodları yükleyerek Bluetooth kontrollü bir araç gerçekleştireceğiz. Ama onu bir sonraki projede yapacağız. O yüzden takipte kalın.
Bu proje için bağlantı şemamız BMP 180 clock ve data üzerinden 21-22'den bağlı. Kaynaklarımız burada. Şimdi bir de hızlıca koda bakalım isterseniz. Şöyle kodumuza baktığımız zaman aslında yaptığımız işin mantığı şu. Bir BLE sunucusu oluşturuyoruz. Bunun altında bir servis oluşturuyoruz. Bu servise ait bir karakteristik yaratıyoruz. Az önce bahsettiğimiz teorik kısımda. Bu karakteristik üzerinde bir tanımlayıcı oluşturuyoruz. Servisi ve yayını başlatıyoruz. Kütüphanelerimizi çağırdık. BMP 180 için gerekli kütüphaneleri çağırdık. Şu blokta bir Bluetooth sunucu nesnesi oluşturduk. Bağlı olma ve bağlı olmama durumunu gösteren değişkenleri tanımladık. İki adet UID tanımladık. Biri servisimiz, biri karakteristiğimiz için. Bunları isterseniz jeneratör sitesinden değiştirip kullanabilirsiniz. Daha sonra bir client'ın bağlı olup olmadığını kontrol etmek için bir bölümümüz var. Burada bir cihaz bağlı mı? Bağlıysa evet, bağlı değilse hayır şeklinde bize geri bilgi döndürüyor kod için. Sonra sensör nesnesi yarattık bir adet BMP sensör için. BMP sensörün adres tanımlamasını ve başlatmasını yaptık. BLE cihazımızın, yani Bluetooth cihazımızın, ESP kartımızın Bluetooth'ta görünen ismini burada tanımladık. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Telefonunuzda bu isimde bulacaktır. Sonra bir Bluetooth sunucusu oluşturuyoruz bu bölümde. Buradaki kodları değiştirmeyin. Bunlar standart kodlar. Daha sonra da bir descriptor yaratıyoruz bunun için. Bir tanımlayıcı yaratıyoruz. En sonunda da servisi başlatıyoruz. Daha sonra da bu blokta yayın yapmaya başlıyoruz. Bu kısım full Bluetooth'un oluşturulması ve yayını başlatması için gerekli standart kodlar. Loop içerisinde temperature sensörden aldığımız veriyi int temp verisine, integer tipinde temp verisine atıyoruz. Kontrol amaçlı ben bunları yazdırmıştım. Kaldırabilirsiniz serial monitörden kontrol etmek için. Device connected değişkeni, yani evet artık bir istemci bağlanmışsa Bluetooth üzerinden veri göndereceğiz çünkü. Kendisine bir cihaz bağlıysa gönderilecek 8 karakterli dizisi bir char dizisi, veri dizisi tanımlıyoruz. Temp verisini, bu float değeri, integer değeri gönderilecek char dizisine atayan DTO strafe komutunu kullanıyoruz. Bu temp, integer veya float bir veriyi bir char dizisine çeviriyor. Bu sayede okuduğumuz temp integer sıcaklık verisini gönderilecek char dizisine atamış oluyoruz karakter karakter. Doğrudan yazdırmamız mümkün değil. Bluetooth üzerinden veriyi karakter karakter gönderebiliriz çünkü. Sonra bu gönderilecek verisini gönderime hazır hale getiriyoruz ve notify komutuyla da etraftaki istemcilere yayınlamış oluyoruz. Cihazın disconnect olma ve tekrar bağlanma durumuna göre de handle edecek diğer fonksiyonlarımız da burada aşağıda tanımlandığı şekildeki standart fonksiyonlar olacak. Kodumuz da bu şekilde. İsterseniz şimdi kodu karta aktaralım ve nasıl çalıştığına bir bakalım.
Evet arkadaşlar, Bluetooth devreyi şimdi enerjilendirdim. Şu an BMP180 sensörden verileri okuyup Bluetooth üzerinden yayınlıyor. Telefonumuzdan da Apple Store veya Google Play'den indirebileceğimiz bir uygulama olan BLE Scanner uygulamasını açıyoruz. Bu BLE Scanner uygulamasını açtığımızda, şöyle taradığımızda cihazları, burada gördüğünüz gibi ESP32 cihazımızı buldu. Connect diyoruz ESP32 cihazına. Burada device UID'ler ve şu an yayın yapılan, bilgi yayını yapılan servisler gözüküyor, UID'leri, bizim girdiğimiz UID'ler. Buradan servisi seçtiğimizde gördüğünüz gibi 26 santigrat derece olarak şu an ortam sıcaklığını okuduğunu görüyoruz. Sensörün üzerine şöyle parmağımızla dokunup sıcaklığını arttıracak olursak sıcaklığın 27, 28 yükseldiğini görüyoruz. Biraz daha tutarsam 29 derecelere kadar çıkacaktır muhtemelen. Ve tekrar bırakıyorum. Ortam sıcaklığına tekrar dönüyor. Şu an 28 düştü. Gördüğünüz gibi de başarılı bir şekilde yine sıcaklığı okuduğunu buradan telefon üzerinden de takip edebildiğimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi sıcaklık, ortam sıcaklığı şu an buradan algılıyor arkadaşlar. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu projemize sizlerle birlikte ESP32 kartı kullanarak Bluetooth Low Energy üzerinden sensör verilerini mobil bir cihaza nasıl gönderebileceğimizi inceledik ve buna yönelik bir uygulama gerçekleştirdik. Bir sonraki projemizde yine ESP32 kullanarak Bluetooth Low Energy üzerinden DABBLE adlı mobil uygulamayı mobil cihazlarımıza kurarak uzaktan kontrol edebilir Bluetooth üzerinden kontrollü bir araç projesi gerçekleştireceğiz. Şimdiden bunu da haber vermiş olayım. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Eğer her zamanki gibi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayarak videolarımın daha geniş kitlelere ulaşması konusunda bana yardımcı olabilirsiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.